bin sekiz yüz kırktan beri bu topraklarda neler yapmadık ki? Mesela bin dokuz yüz birde ülkemizde ilk havale işlemleri başlatıldığında biz buradaydık. Milli mücadele döneminde yaptıklarımızı anlatmaya kalksak, yıllar geçti. P T T kimisinin umudu oldu, kimisinin heyecanı, kimisinin güvencesi oldu, kimisinin güvenliği, kiminin hobisi, kimisinin en ağır yüklerini sırtlanan bir dost, kimisinin uzak görünen hayalleri, kimisine yol gösteren bir arkadaş, kimisine gece gündüz yanından ayrılmayan bir can dost ve kimisine bir ev oldu P T T. Ülkemizin her yerinde hizmetinizdeyiz. P T T ailemiz yüz seksen ikinci yılını kutluyor. HerAnında.